Hoş geldiniz. Bugün sizin için seçtiğimiz kaynaklara, e, özellikle Gazali'nin İhyası'nın bir şerhi olan Dünya Hayatının Zemmi ve Ahiret Bilinci metnine ve tabii ilgili diğer klasik İslami metinlere şöyle bir yakından bakıyoruz. Bu metinler dünya hayatının doğası ve ahiret bilinci üzerine hani oldukça derin ve bazen de insanı sarsan perspektifler sunuyor gerçekten. Bizim görevimiz de aslında bu yoğun metinlerdeki öne çıkan fikirleri size belki en çok düşündürebilecek, şaşırtabilecek noktaları damıtıp size sunmak. Yani dünyevi varoluşun geçici ve aldatıcı doğasına dair bu eski bilgeliklerin sizin için ne anlama gelebileceğini e, birlikte keşfedeceğiz diyelim.
Kesinlikle. Zaten bu metinlere bakınca tekrar tekrar karşımıza çıkan belli temalar var, değil mi? Mesela dünyaya aşırı bağlanmaya karşı çok güçlü uyarılar görüyoruz. Dünyanın sadece geçici değil, aynı zamanda aktif olarak aldatıcı, hatta hain olarak nitelendirilmesi. Ve tabii asıl hazırlığın e, sonsuz olan ahiret hayatı için yapılması gerektiği vurgusu. Yani bu perspektiflerin neden bu kadar ısrarla işlendiğine ve altındaki o derin anlamlara odaklanalım bence.
Tamamdır. O zaman ilk bölümle başlayalım. Dünyanın o aldatıcı ve geçici doğası meselesi. Kaynaklar bu konuda dediğiniz gibi oldukça çarpıcı benzetmeler kullanıyor. Mesela dünyayı böyle süslenmiş püslenmiş ama aslında tehlikeli, herkesi kendine çeken ama sonunda aşıklarını yani peşinden gidenleri yüzüstü bırakan bir geline benzeten bir tasvir var. Hatta direkt gaddare yani hain, mekkare yani hilekar gibi çok sert ifadeler kullanılıyor. Bu sadece dünya geçici demekten çok daha öte bir şey değil mi? Neden bu kadar güçlü bir kişileştirme ve şey olumsuzlama var sizce?
Evet, evet, çok yerinde bir soru. Bu dil seçimi aslında şunu gösteriyor. Metinler dünyayı pasif bir sahne gibi görmüyor. Daha çok aktif, baştan çıkarıcı ve potansiyel olarak da yıkıcı bir güç olarak ele alıyor. Yani tehlike sadece dünyanın geçiciliğinde yatmıyor, aynı zamanda onun o cazibesinin insanı asıl hedefinden yani ahiretten saptırma potansiyelinde yatıyor. Kaynaklardaki o yanılsama ve gerçeklik teması burada çok belirginleşiyor. Dünya dışarıdan bakınca statü, zenginlik, zevk gibi çok arzu edilir şeyler sunuyor gibi duruyor.
Hı hı.
Ama metinler diyor ki, tıpkı her şeye sahip gibi görünen ama aslında her an elindekileri kaybetme korkusuyla yaşayan bir kral gibi, genellikle en çok şeye sahip olanlar aslında en endişeli kişilerdir.
Evet, ilginç bir ironi.
Aynen. Çünkü dünyanın doğası gereği istikrarsız olduğunu biliyorlar. Verdiklerini aniden geri alabildiğini, kaynaklardaki ifadeyle hibesine rücu eyleyen, yani verdiğini geri alan bir yapısı var. Bu adeta bir ver-kaç dinamiği gibi işliyor.
Bu verip geri alma dinamiği ve içsel kaygı meselesi gerçekten çok düşündürücü. Hasan Basri'nin e, o dönemin halifesi Ömer bin Abdülaziz'e yazdığı mektupta da benzer bir uyarı var sanırım. Orada dünyayı farkında olmadan yenildiğinde ölüme götüren bir zehre, yani avuya benzetiyor.
Evet, o da çok güçlü bir metafor.
Bu da yine pasif bir durum değil, aktif bir tehlike vurgusu taşıyor. Ve ardından gelen tavsiye de çok ilginç. Hayatı diyor, kangren olmuş bir yarayı tedavi eder gibi ele alın.
Hı hı.
Yani daha büyük ve kalıcı bir acıdan, ki burada kastedilen ahiret azabı, kurtulmak için geçici zorluklara katlanmak gerektiğini söylüyor. Bu zorluklar da ne? Takva, yani Allah'a karşı sorumluluk bilinci ve dünyevi aşırılıklardan yüz çevirme. Kısa vadeli acı, uzun vadeli kurtuluş için bir nevi.
Aynen öyle. Bu tavsiye aslında dünyanın bizim kalıcı yuvamız olmadığını iyice pekiştiriyor. Yani metinlerdeki teknik tabirle daru ikame kalınacak yer değil burası. Aksine sadece bir geçiş noktası, bir ayrılış yeri. Daru zannu intikal diyorlar. Ayrılma ve göçme yeri. Hatta işi daha da ileri götürüp Adem'in cennetten dünyaya inişini bile bir tür ceza, bir ukubet olarak yorumlayan kaynaklar var.
Oo, bu da ilginçmiş.
Yani buranın bizim asli veya ideal mekanımız olmadığını vurguluyor bu da. Dolayısıyla odak noktası dünya içinde mal mülk biriktirmekten ziyade buradan ayrılmaya yönelik bir hazırlık yapmaya kaydırılıyor. Çok çarpıcı bir ifade var sizin de bahsettiğiniz gibi. Onu terk etmek, azık edinmektir. Yani terki tezavvut etmektir. Dünyaya sırtını dönmenin, ona değer vermemenin kendisi, ahiret yolculuğu için bir tür erzak toplamak gibi görülüyor. Bu dünyayla ilişkimizi temelden yeniden düşünmeye iten bir bakış açısı gerçekten.
Evet, çok farklı bir perspektif sunuyor.
E, bu geçicilik ve hazırlık teması da bizi doğal olarak kaynakların çok yoğunlaştığı bir başka gerçekliğe getiriyor. Ölümün kaçınılmazlığı ve tabii sonrasındaki o hesap verme süreci. Metinlerde bu süreç okuyanı derinden etkileyecek şekilde oldukça canlı ve ayrıntılı tasvir ediliyor biliyorsunuz.
Evet, o kısımlar gerçekten etkileyici.
Ölüm döşeceğindeki o son anlar, faydasız tedavi çabaları, vasiyetin yazılması, dilin artık konuşma yetisini yitirmesi, son bir gayretle etrafındaki sevdiklerini tanımaya çalışma anı, ruhun bedenden ayrılışı ki kaynak bunu nefs müntezi olur yani ruh çekilip ayrılır diye ifade ediyor. Sonra yıkanma, kefenlenme ve en sonunda da defin işlemi.
Ve vurgulanan şey ne? Kişinin yapıp ettikleriyle baş başa kalacağı, onlara rehin kalacağı, kendi amaline mürtehin kalırsın deniyor. Yani eylemlerin seninle birlikte gelen ve senden asla ayrılmayan tek şey haline geliyor. Bu müthiş bir nihai yalnızlık ve sorumluluk anı tarifi aslında.
Gerçekten de insanın tüylerini diken diken eden bir tasvir bu. Bu yalnızlık vurgusu Ali bin Ebi Talib'in sözlerinde de çok güçlü bir şekilde yankılanıyor anladığım kadarıyla. Bizden öncekileri hatırlatıyor, değil mi? Bir zamanlar sesi gür çıkan, güçlü kuvvetli insanların şimdi seslerinin kısıldığını, asvatları hamide.
Evet.
Bedenlerinin çürüyüp dağıldığını, ecsatları baliye, yaşadıkları o konakların harabeye döndüğünü, haneleri yıkılıp ve yerlerine mezarların aldığını söylüyor. Ve mezarı tasvir ederken ki o detay çok etkileyici bence. Etrafında başka mezarlar olsa bile herkesin kendi çukurunda yalnız ve kimsesiz, münferit ve vahit kaldığını belirtiyor. Yani yan yana ama aslında yapayalnız olma hali. Bu çok güçlü bir imge.
Kesinlikle çok güçlü. Ve tüm bu canlı, sarsıcı tasvirlerin amacı aslında tek bir noktaya dikkat çekmek, dünyaya aldanmamak. Aldanmayınız uyarısı sürekli tekrarlanıyor. Çünkü bu hayatın sevinçleri bile diyorlar, kederlerle iç içe geçmiş, süruru ahzan ile karışık, sunduğu rahatlık kalıcı değil, rehası bidevamdır. Her şey kaçınılmaz olarak sona erecek, dolayısıyla asıl odaklanılması gereken yer bu geçici dünyanın ötesi olmalı. Yani hesap verme anı, amalinizin hesabıyla mevkifte duracaksınız diyor ve ardından gelecek olan o sonsuz sonuçlar. Kaynaklar burada Kur'an'a atıfla, hani mecazi ama bir o kadar da gerçek kabul edilen kavramlardan bahsediyor. Amellerin kaydedildiği kitap, kitabı amal, ilahi yargılama, cennet, cehennem.
Hı hı.
Yani sürekli olarak geçici olanın cazibesine kapılıp kalıcı olanın gerçekliğini göz ardı etmeme uyarısı yapılıyor aslında.
Peki, bu oldukça ağır ve sorumluluk yükleyen anlayışa sahip olan bilge ve dindar insanlar. Yani kaynaklarda örnek gösterilen bu kişiler, bu durumu nasıl bir yaşam tarzına dönüştürmüşler? Muhammed B. El-Hüseyin gibi isimler onların yaklaşımını nasıl özetliyor? Anladığım kadarıyla temel motivasyonları Allah'ın gözünde dünyanın değersiz olduğu bilgisi mi? Yoksa başka bir şey mi var?
Evet, temel hareket noktası bu aslında. Kaynaklar diyor ki bu kişiler Allah'ın dünyaya pek değer vermediğini, onu bir anlamda ihanet ettiğini, yani küçümsediğini, değersiz gördüğünü biliyorlar. İşte bu bilgi onları tezehhüt olarak adlandırılan bir pratiğe yöneltmiş.
Tezehhüt, yani zahitlik, dünyadan yüz çevirme gibi bir şey mi?
Aynen öyle. Dünyadan bilinçli olarak yüz çevirme, ona karşı zahitçe bir tavır takınma anlamına geliyor. Ama bu hayattan tamamen el etek çekmek değil aslında. Daha çok dünyaya gereğinden fazla değer vermemek demek. Sadece hayatta kalmaya yetecek kadarını, kifayet edecek şeyi almak.
En temel gıda, seddi ramak, yani açlığı bastıracak kadar ve giysi, avreti setreden şey, yani mahrem yerleri örtecek kadar ile yetinmek. Çünkü onlar için denklem çok net kurulmuş kafalarında. Dünya geçici, fani, ahiret ise sonsuz, baki. Önceliklerini de bu denkleme göre belirliyorlar.
Anladım. Bu tezehüt pratiği, yani bu zahitçe yaşam, Hasan Basri'nin daha önce bahsettiğimiz mektubundaki bir başka ilginç tespitiyle de örtüşüyor sanki. Orada diyordu ki, Allah dünyayı bir imtihan olarak salih kullarından, suleha, esirgerken bir aldatmacı olarak da düşmanlarına, ada sunar.
Evet evet, tam olarak bağlantılı.
Yani dünyevi zenginlik ve gücün aslında manevi bir üstünlük işareti olmadığını, hatta tam tersi olabileceğini ima ediyor. Bu çok radikal bir bakış açısı aslında günümüz için bile.
Kesinlikle radikal. Ve bu bakış açısının somut bir örneği olarak da sıkça İsa peygamberden aleyhisselam bahsediliyor kaynaklarda. Maddi olarak hiçbir şey olmamasına rağmen kendini en zengin kişi olarak tanımlıyor mesela. Çünkü onun zenginlik anlayışı tamamen farklı.
Nasıl yani?
Aktarılan sözlerinde şöyle ifadeler var. Benim katığım açlıktır, edamım açlıktır. Alamet veya parolam ise Allah korkusudur, şiarım korkuluktur gibi. Yani onun ve benzeri kişilerin zenginliği mal mülk değil, Allah'a karşı derin bir saygı, bir alçak gönüllülük ve sürekli bir farkındalık hali. Metinlerdeki ifadeyle zül ve havf ve huzu, yani tevazu, korku ve huşu onların asıl sermayesi. Maddi yoksunluk bu perspektifte adeta manevi bir özgürlük ve zenginlik kaynağına dönüşüyor.
İşte bu nokta, yani dünyevi olanı terk etmenin bir kayıp değil de bir tür zenginleşme olarak görülmesi. Bence meselenin en can alıcı taraflarından biri bu. Ali bin Ebi Talib'in tavsiyesi de tam buraya oturuyor gibi geliyor bana. Dünyanın dertleri için üzülmeyin, nasılsa geçip gidecekler, nimetleri için de aşırı sevinmeyin çünkü onlar da kalıcı değil.
Aynen.
Hatta ölümün sürekli kendi peşinde olduğunun farkında olmadan hırsla dünyayı kovalayan insanlara duyduğu şaşkınlığı ifade ediyor. Taaccub eylerim diyor. Bu sadece bir eleştiri değil sanki. Bir tür anlayamama, idrak edememe hali var bu ifadede. İnsan bunu nasıl yapar der gibi. Çok ilginç.
Çok doğru bir tespit. Bu taaccüp yani şaşkınlık ifadesi durumun ironikliğini ve bu perspektiften bakıldığında akıl dışılığını vurguluyor aslında. Bütün bu kaynakları şöyle bir araya getirdiğimizde aslında hepsi bizi bilinçli bir bakış açısı değişikliğine davet ediyor.
Yani dünyanın bu geçici, aldatıcı ve hatta tehlikeli doğasını kabul etmek bir karamsarlığa veya eylemsizliğe sürüklemek için değil. Tam tersi, enerjimizi ve önceliklerimizi gerçekten kalıcı olan değere, yani sonsuz yaşama, ebedi yurda, kaynaklardaki ifadesiyle dar-ı mukameye hazırlanmaya yöneltmek için bir çağrı bu.
Yani dünyayı tamamen reddetmek değil de...
Hayır hayır, o değil. Daha çok dünya içinde yaşarken dünyaya ait olmamakla ilgili bir denge kurma çabası. Hatta bir kaynakta bu ideal kişiler için şöyle deniyor, çok hoşuma gider bu ifade. Dünyayı harap etmekle ahireti onunla mamur ettiler.
Hay, ne demek bu?
Yani dünyanın kaynaklarını geçici hevesler uğruna tüketmek yerine onları kalıcı olanı yani ahireti inşa etmek için bir araç olarak kullandılar. Dünyayı bir tarla gibi görüp ahiret için ekin ektiler adeta.
Anladım. Dünyayı ahiretin tarlası yapmak gibi bir şey. Güzel metafor. Peki tüm bu derinlemesine analizler, yüzlerce yıllık bir bilgelik geleneğinden süzülüp gelen bu metinler bugün sizin için, bizim için ne ifade ediyor? Bu kadar yoğun ve bazen de kabul edelim zorlayıcı fikirlerden kendimize nasıl bir pay çıkarabiliriz acaba? Temelde sanırım bizi hep anlık olanın, gözümüzü boyayanın, o parlatının ötesine bakmaya zorluyorlar, değil mi?
Kesinlikle öyle. Bir tür durup düşünme çağrısı bu. Hayatın amacı ne? Kalıcılık nerede? Bu sorular üzerine daha derinlemesine kafa yorma daveti var bu metinlerde. Kaynaklar ısrarla, tekrar tekrar bu dünyanın geçici, aldatıcı doğasını ahiretin kalıcı ve nihai gerçekliğiyle karşılaştırıyor. Bu zıtlık adeta metinlerin bel kemiğini oluşturuyor ve okuyucuyu sürekli bu iki kutup arasında düşünmeye sevk ediyor.
O zaman bu incelememizin sonunda yine bu kaynakların ruhundan ilham alan ama belki bir adım öteye taşıyan bir düşünceyle sizi baş başa bırakalım diyorum. Şöyle bir soru. Eğer bu metinlerde örnek gösterilen o bilgeler ve dindarlar dünyadan ve onun getirdiği bağlardan kopuşu bir eksilme, bir kayıp olarak değil de tam tersine bir özgürleşme, bir arınma ve hatta gerçek bir zenginlik kaynağı olarak gördülerse, sizin hayatınızda belki de farkında olmadan sıkı sıkıya tutunduğunuz hangi tek bir bağlılık, hangi dünyevi hedef veya arzu bu mercekten, yani o geçicilik ve kalıcılık perspektifinden bakıldığında bugün size farklı görünebilir? Hangi bağınız bu bakış açısıyla yeniden değerlendirildiğinde belki de sandığınız kadar önemli olmadığını fark etmenizi sağlar? Üzerine düşünmeye değer bir soru belki de.